Arzu senden devam edelim, buyur.
Temizlik daha önce yapmadığın çok belliydi zaten. Normalde hani bilsen, ha belki heyecandan bilemiyorum, ben de kendim de yanlışlık yaptım çünkü ona benzer. E, camın suyuyla kapıyı sildin.
Farkında değil, hızlıca yani yaptığımdan farkında olmadım.
Camları silerken de cam spreyi sıkıp da e, yaptığında kurularken kenarlara hiç girmedin. E, o genel olarak mutfak camında da bunda da.
Ee, şey kenarlarda şey var ya dışta.
Ha belki ondan yetişemedin, ha bilmiyorum.
Demir var ya, oradan fazla şey yapamadım.
Ha ben bilemiyorum ama hani benim gördüğüm e, kenarların genel olarak kaldığı ve araların bu yine aynı şekilde açtığımızda, cam açtığımızda kenarlar var ya, orayı hani bir tornavidayla şöyle bezle bir alsaydın yani kalmış.
Dardı. Aldım orayı, bayağı bir uğraştım, terledim de.
Onun haricinde genel olarak beğendim.
Beğendin yani temizliğini.
Yani şöyle söyleyeyim, hiç yapmayan birine göre evet beğendim.
Peki hiç yapmayan birine göre gayet beğendiğini söylüyor. E, banyoyu ya da ban- mutfak için bir şey söyleyecek misin?
Banyoyu beğenmedim.
Banyoyu beğenmedim.
Beğenmedim.
Yıkadım o duvarları.
Yani banyoyu hiç hiçbir yerini beğenmedim. E, mutfağa gelirsek dolapları çok fazlaydı. Gerçekten emeğine sağlık. Dediğim gibi tekrar söyleyeyim, hiç yapmayan birine göre söylüyorum bunu. Evet biraz daha uğraşsa güzel olabilirdi ama yağlı olmadığı için hızlı ilerlediğini düşünüyorum. Hani yağ çıkaracağım diye bir ekstra bir efor sarf etmedi. Hani normal e, silip geçti.
Peki Arzu, puan verirken e, puanlarını ilk defa temizlik yapan birine göre mi vereceksin?
Ama o kadarını da yapılmaz yani.
Yoksa diğer yarışmacılarla aynı kefede mi vereceksin puanını?
Ya şimdi şöyle bir şey var, e, ilk defa yapmış olabilir ama kendine güvenip gelmiş tabii ki hepimizi, yani e, sonuçta burası eğlence programı değil bir yarışma programı.
Hı, anladım.
Kendine temizlikte güvenen geliyor.
Pardon, araya girebilir miyim? Lütfen ilk defa ilk defa demeyelim. Herkes yarıştı. Herkes bir şeyler yaptı. Sürekli temizlik yapan da benimle aynısını yaptı.
Peki Arzu ver bakalım puanını. Evet, üç puan geldi.
Teşekkürler.
Evet, Arzu'dan üç puan geldi. Ayşe'den devam ediyoruz. Buyur Ayşe.
Ee, şu köşelerde küf lekeleri vardı. Onları silmesini beklerdim.
Şuradakini sildim. Görebilirsiniz.
Ha, oradakini silmişsin de şurada köşelerde vardı. Onlara hiç dokunulmamış.
Ya çıkmıyor ki.
Ee, çekyatların altın kaldırımda fare pisliği vardı birkaç yerde.
Uğraşsan da çıkmıyor yani. Hanginde vardı?
Bunun altında vardı. Bir de şunun altında.
Olamaz.
Yani kalkayım bakalım yani.
E bakabilir çünkü hepsini tek tek böyle süpürdüm, sildim.
Olamaz değil. Ya tamam olabilir ama sonra yani kalkayım.
Hele bir kalk kız kalk. Kalk.
Şeyi de gösteririz. Örümcek ağlarını. Yanlarda örümcek ağları var.
Ama bakın.
Bu fare pisliği değil ki.
Yok o değil. Şu
Örümcek ağlarını gösterir misiniz?
Yani bir şey diyeceğim ama bakın.
küçüklerden bahsediyorum.
O örümcek ağı değil, ip bu arada.
Hayır canım, yanlarında. Yanlarında. Bütün koltukların yanlarında örümcek ağları vardı.
Şuradan mı bahsediyorsun?
Evet, oralardan.
Pardon.
Çekyatın içi silinmiş bu arada bak.
Tamam silinmiş de birkaç yerde fare pisliği var dedim ben.
Ama şimdi sen diyorsun ki fare... Ha bak şimdi sen diyorsun ki fare pisliği var. Şimdi bu çekyatı açtığında fare pisliği nerede?
Şu kö şunlar fare pisliği değil mi köşedeki? Şu siyah.
Hayır.
Hayır.
Ben mi göremiyorum?
Bir şey diyeceğim. Şimdi peki hiç silinmemiş. Yani şunu kameranın artık hangi megapikseline kadar görebilir bilmiyorum ama. Yani hiç bez vurulmamış.
Gerçekten kurp bulmak için.
Ya hayır yani ben sadece gördüğümü söylüyorum Kadir Bey. Gördüğümü
Tamam.
O bence
söylüyorum.
Gel otur.
arı şey.
Tamam.
Arzu sen dur bir saniye çekyat.
Keşke ben de senin televizyonuna böyle yakından zoom çekim yaptırsaydım.
Otur.
Hiç dokunulmamış televizyon.
Yani e,
Gitti milyarlık mobilya.
Gene benim günüme geldik.
şimdi şuna gelmek istiyorum. Gördüğümü söylemek zorundayım diyorsun. Okey, gördüğünü söyle ama söylerken sanki hiç bez vurulmamış ya da öylece bütün her yerin fare pisliği kalmış gibi söylüyorsun ama.
Ama ben yok silinmiş ama birkaç yerde fare pisliği kalmış dedim. Yani silinmiş.
Ama peki yani şu kadarcık bir şey artık, o da bir insan sonuçta yani.
Tamam.
Normal değil midir sence?
<laughs> Tabii ki normaldir. Ee, camları sildiğinde mermerleri bir almasını beklerdim. Mermeri tozluydu.
Mermerlerin hepsi silindi.
E, tozluydu. Elimi sürdüğümde toz geldi. Bu taraftan değil, arka taraftan. Tozluydu. Toz geldi elime.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.